O zaman görüşeceğiz.
Diyorsun.
Kes ulan sen de sesini diyorsun diyorsun. Bir çakacağım ağzına göreceksin şimdi diyorsun. Oğlum ağlamayın ya. Siz de gidin peşlerinden bak, okulun kalitesi artar.
Emir'cim sen hangi kaliteden bahsediyorsun? Sen hayatımda gördüğüm en kalitesiz insansın.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Boynuma bir bak bram, kar dolu kar.
Hatta net en değer verdiği şey. Oy.
Yerler yerler
Kızlar. Güle güle.
Seni mahvederim bir de ben seni şimdi görürsün.
Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, Ferhat Yılmaz, çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
Doruk. Ya sen kendini ne sanıyorsun ha? Dün yaptığın şey neydi? Çok adice.
Özgeciğim ben de memnun değilim yaptığımdan. Mecbur kaldım, özür dilerim.
Kabul etmiyorum.
O senin sorun. Ayrıca böyle bir durumda Asiye'yi terk edebileceğimi düşündüğün için kendini sorgula.
Yani hoşuma gitti özgür olman.
Sevinelim bence de.
Harika Manyaslı, Süsen Kılıç, Asiye Eren, Aybike Eren.
Kasten adam öldürmeye teşebbüs ve mala zarar verme suçundan
dört yıl hapsine karar verilmiştir.
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi. Gecelerce için için ağlamadım.
Ama senin bir şeye ihtiyacı olursa da yanında olmuş.
Aybike'nin de bir şeye ihtiyacı olursa ona da göz kulak ol.
Sen unutma. Abi kızlar bende.
Bende yok ama.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin.
Aklını oynatacağım, koynuna gireceğim, gireceğim.
Güzellik.
Dudağında öpeceğim, öpeceğim.
Ablacığım, çok güzel olmuş masa.
Annem yokken, yani buradayken bize baktın, annelik yaptığın için teşekkürler abla. Anneler günü kutlu olsun.
Ablam.
Ömer.
Anneler günü kutlu olsun Asiye.
Teşekkür ederim. Siz ne yaptınız ya böyle? Çok seviyorum sizi.
Bak ikisinin kardeşleri, onu anladım. Sana ne oluyor oğlum? Sende böyle acaba bir varoş sevdası falan mı var yani? Öyle, öyle bir düşkünlük mü seninki acaba? Ne diyorsun lan sen?
Baltimore, Northwest Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon Türkiye, Kangal Sivas, Atlanta Trap, arabesk var biraz.